Volkan, Şeyma seni çok seviyor.
Volkan, Şeyma seni çok seviyor.
Volkan, Şeyma seni çok seviyor. Volkan, Şeyma var ya, seni çok seviyor lan. Kapat lan.
Volkan, Şeyma seni çok seviyor.
Yalnızlık bir perde örtmüş üstüme. Aşk denen tek hece bilmezdim ne. Sonra sen geldin içime dolu, beni benden ettin senden başka.
Volkan, Şeyma seni çok seviyor.
Artık düşemem aşka.
Volkan abi, Şeyma abla seni çok seviyor.
Oh, o melek yüzün, benim güler yüzüm, şimdi geçmişim hüzün. Sensiz yaşanmış her bir gün senden başka. Artık düşemem aşka.
Volkan, Şeyma seni çok seviyor.
O melek yüzün, benim güler yüzüm, şimdi geçmişim hüzün.
Volkan abi, Şeyma ablam seni çok seviyor.
Sensiz yaşanmış her bir gün senden başka. Artık düşemem aşka.
Volkan, Şeyma seni çok seviyor.
Volkan abi, ablam seni çok seviyor.
Merhaba sevgilim. Hayatımda ilk defa biri için böyle bir şey hazırlıyorum. Ne olduğunu çok merak ediyordun. Umarım hoşuna gitmiştir. Öncelikle hayatıma girdiğin için sana tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Öyle bir zamanda geldin ki tam batıyorum derken tuttun elimden, çıkardın beni. Sana olan sevgimi çok fazla dile getiremiyorum. Ama bu sevgiyi yüreğimde yaşıyorum. Seni bırakmamdan sakın korkma. Çünkü beni kendine öyle bağladın ki artık hiçbir kuvvet ayıramaz bence bizi. Ben ömrümün sonuna kadar seninle olmaya, evet demeye hazırım. Her zaman hazırım. Ben seni çok seviyorum.
İleride herkesin Volkan'la Şeyma aşkı olarak bahsetmesini istiyorum. Ya onlar evlendiler mi demelerini istiyorum. Seninle ilgili bir sürü şey istiyorum. Bir sürü hayallerimiz var biliyorsun. Hepsini gerçekleştirmek istiyorum. Seni çok seviyorum aşkım. Sevgililer günümüz kutlu olsun. Umarım hoşuna gitmiştir. Elimden bu kadarı geldi. İyi ki varsın, iyi ki benimsin.